Birleşik Kamu İş Konfederasyonu ve Eğitim İş Manisa İl Başkanı Zeki Dirlikli ve Büro İş Genel Başkanı Alay Hamzaçebi, açıklanan enflasyon rakamlarına tepki gösterdi. Türkiye İstatistik Kurumu Manisa Bölge Müdürlüğü önünde E T V mikrofonlarına konuşan Başkan Hamzaçebi ve Başkan Dirlikli, Türkiye İstatistik Kurumu rakamlarının yanı sıra emekli ve memur zamlarında gözden geçirilmesi gerektiğini dile getirdi.
Türkiye'nin e, dört bir yanında e, eylemdeyiz. Başta Ankara olmak üzere. Biz de bugün Manisa'daydık. E, malum e, bugün enflasyon oranlarını TÜİK açıkladı. Bunun bir olay yeridir burası. Burada da tabii ki veriler toplanıyor, Ankara'ya gidiyor. Şimdi e, açıklanan rakam bir nokta sıfır üç. kırk dört nokta yıllık enflasyonu kırk dört nokta otuz sekize ayarladılar. Ayarlandı yani bu. Şimdi ama bizim konfederasyonun e, rakamlarına baktığımız zaman zaten Aralık ayında yüzde altıyı gıda geçmiş zaten. Manisa'da da durum farklı değil. Kiralar yirmi beş bin liradan gidiyor. İşte hayat gıdadır, beslenmedir, e, giyimdir, her şey almış başını gitmiş. Biz hatta bugün burada eylemi şey yaptık, TÜİK sepet getirdik, TÜİK'e dedik. Yani içerisine top mu koyuyorsun, nelerin neyin hesabını yapıyorsun? Aldık sepetini de şey yere bıraktık. Ee, aynı zamanda bir mum, mum da yaktık, mumunu söndürdük. Çünkü yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Şimdi bir hayatın bir gerçeği var. Hepimiz hayatın içerisinde, biz marketlere de gezdik. Arkadaşlarla, çalışanlarla, emekçilerle hepsine sohbet ediyoruz. Yani onların dünyasıyla bizim dünyamız çok ayrı bir şey. Bu rakamlar e, sahtedir, inandırıcı değildir. Emekçiyi sömürmek için yapılan bir aldatmacadan başka bir şey değil TÜİK'in yaptığı. Buradan bütün kamu emekçilerine, emeklilere, emeklilerin durumu daha da kötü bak. Memura, bütün emekçilere artık bir sınıf dayanışmasıyla toplu bir mücadeleye girişmek lazım. Bu, bunun önünü almak lazım. Daha da kötüye gidiyoruz. Yani artık dib, dibe vurduk, dibini sıyırıyor. Dibini sıyırıyor. Önünü alalım, gelin hep beraber e, mücadeleye başlayalım. Bu sermayenin, bu emperyalist düzenin, bu sömürünün karşısına dur diyelim. Onun için de alanlardaydık. Bugün sesimizi yükselttik. Yarın yine de yükselteceğiz. Eğer e, bunların e, bu devam ederse edeceğe benziyor. Yani artık e, memur emekli de olamıyor. Ya sen zaten devlet olarak e, ne yaptın? iki bin yirmi beş yılına vergi ve harçlara yüzde kırk dört zam aldın, arttırdın. En azından yüzde kırk dörtte bize, artı yüzde dörtte e, orta vadeli planda var, refah payı var. Büyümeyi öngörmüşsün, bu demek ki büyüyeceğiz yüzde dört. Yüzde kırk sekiz zam bekliyoruz.
Burada emeğin, emekçinin, emeklilerin hakkının gasp edildiği çok açık. Yani yıllardır aynı tiyatro, aynı sahneler.
Yandaş sendikaların, konfederasyonların buna çanak tuttuğu bir düzende milyonlar resmen bir sömürü düzeni içerisinde eziliyor arkadaşlar. Burada ses vermek çok önemli. Doğru bir duruş sergilemek çok önemli. Bizim mücadelemiz gerçekten onurlu bir mücadele. Bugün çocuklarımızın sağlıklı, nitelikli eğitim almasından, insanların emeklisinden, çalışan memurundan, işçisinden, yani ne şartlarda geçindiğini sizler de en az bizim gibi, sizler de emekçisiniz. Sizler de bu sömürünün karşısında dimdik durabilmek için bizler Birleşik Kamu İş Konfederasyonu ve konfederasyonumuza bağlı sendikalarımızla birlikte Türkiye'nin her yerinde, TÜİK'in önünde bu yalan rakamların, bunu vatandaş da çok iyi görüyor. Ama sesini çıkaramıyorlar. Halk ezildiğinden dolayı artık yani perişan halde. Bizler imkanımız oldukça bu sesi yükseltmek için, bu emeğin, mücadelenin daha da diri tutulması gerektiğini bildiğimiz için alanlardayız. Alanlarda olmaya devam edeceğiz. Halkımızın yanında olacağız, emekçinin yanında olacağız. Bütün gayretimiz budur. Daha iyi yaşam koşulları için, daha güzel bir ülkede sevgiyle, saygıyla, insan onuruna yakışır bir şekilde yaşamak için elimizden gelen tüm mücadeleyi yapacağız. Buradan vatandaşlarımıza da selam olsun. Hepsini bu onurlu mücadelemizde her türlü desteklerini bekliyoruz. Sesleri olmaya devam edeceğiz. Saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz hepsine.